Selam arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Eski eşi Feyza Aktan'dan olaylı bir şekilde boşanan Özcan Deniz, aşkı kendisinden yaşça küçük İranlı modacı Samar Dadgar'da buldu. İkili hakkında yeni bir iddia ortaya atıldı. Beyaz Magazin programının sunucusu Bilal Özcan'ın haberine göre Özcan Deniz'in gamzesine yandığım dediği aşkına masraflarını karşılaması için limitsiz kredi kartını verdiği ve Deniz'in abisi Ercan Deniz'in ünlü şarkıcıyı arayarak Samar kredi kartını patlattı şeklinde uyardığı öğrenildi. Gündemdeki en son magazin haberleri için kanalımı izlemeye devam edin. Yeni bilgi ve haberlerle yeniden sizlerle olmaya devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar, iyi seyirler.